Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Ee, uzun zamandır video gelmiyor. Uzun zaman dediğim birkaç gündür video gelmiyor. Ee, çünkü bayrama girdik ve milyonlarca kişiyi ziyaret ettik. Ee, bu videoda şeyi göstereceğim. Hani redstone alternatifleri vardı ya. Nasıl diyeyim, otomatik kapı gibi. Bunları göstereceğim sizlere. Şimdi ilk olarak My World'a gireyim. Şeyde telefon versiyonunda şey redstone olmadığı için biz ben yani biz şeyi kullanıyoruz. Kaktüs devri, del kaktüs ve tabelaları kullanıyoruz. Hmm, göstereyim ilk olarak. Gerekli olan şeyleri alayım bir elime. Kum. Tamam. Şimdi otomatik bir kapı yapmak istiyorsan, istiyorsanız şunu şöyle bir devre yap göstereceğim size. Şuraya koyalım. Kaktüsü de şöyle koyalım. Şimdi ilk olarak şu gelin yukarıdan gelecek olan, şöyle bir yapayım ben. Yukarıdan gelecek olan şey kum bizim şeyi, yani buton görevini görecek. Kaktüsü yok ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi üstüne tabela koyarsak yap ve yine basarsak yine tabela ile birlikte kaktüs de yok edecektir. Şimdi şöyle bir devre kuralım. Basit bir otomatik kapıyı göstermek için basit bir devre kurayım. Şöyle. Hmm, üstüne ama biz biz çıktık üstüne. Hadi. Kardeşim hadi. Evet. Şöyle bir devre kuralım. Ne kadar yüksek olursa olsun hiç fark etmez. Bakın. Şimdi kaktüsün kaktüse bağlı olarak yapacaksınız bunu. Kaktüse bağlı bir tabelamız ve ta o tabelaya bağlı bir tabelalarımız var. Bir tabelalarımız var. Bir. Neyse. İşte o tabelaların üstünde de tabelaların tuttuğu bir kum yığını var. Şuraya koyalım. Hemen tabelalar ve kaktüs kırılacak ve kumu düşürecek. Bunu biraz daha karıştırırsak şöyle bir devre elde ederiz. Hmm. Şöyle. Nasıl göstereyim? Ben video olabildiğin, videoda olabildiğince saklamaya çalıştım. Ama yine de bazı arkadaşlarımız çözmüş olayı. Böyle hemen yapayım. Şimdi şurayı devreyi bir kuralım ilk olarak. Ay ne yaptım? Ha, tamam.
Ne oluyor? Şunu yukarı çıkarıyoruz. Kapı şöyle olsun. Hmm, fazla yüksek yaptık. Nedense kasıyor ya. Şuradan getirelim. Ardından şuraya şeylerimizi koyuyoruz, kumlarımızı. Eğer şöyle koyarsanız çok aşağı düşer. Yani tabelaların içinden geçer kumunuz. Ama tabelalara zarar vermez. Şöyle hemen tabelanın üstüne koyuyoruz. Ne kadar şimdi? Kaç blok var tabelanın altında bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi. Tamam, yedi blok. Yeter. yedi blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dördü altta vardı. Onu o yüzden dörde çıktım hemen. Ee, şöyle isterseniz dile, dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz bunu. Ben şöyle bir şey yapayım süsleme amacıyla. Olmadı. Allah Allah. Hı. Tamam, şöyle. Ardından bir dakika. Ha. Kumu şuraya bırakıyoruz. Bir dakika, ben bir balkona çıkayım en iyisi. <laughs> Kendi evimde değilim de yani evde sesler yükselmeye başladı. O yüzden ben bir balkona çıktım en iyisi. Evet, şimdi koyuyoruz ve orası kırılıyor. Kapımız açılıyor. Buraya kapı yapacak olursanız güzel bir görünüm olur. Ben sadece size temelini gösterdim. Temelinden yürüyerek çok iyi devreler kurabilirsiniz. Örneğin benim yaptığım şey gibi. Ee, neydi? Şey, klavye gibi. Sonra otomatik kapım gibi. İstediğiniz gibi bir sürü devreler yapabilirsiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Bu Redstone Pocket Edition'da Redstone görevini gören şeyleri gösterdim size. Herkese iyi bayramlar. Ah, iyi bayramlar.